Arkadaşlar yakın zamanda oluşan selden sonra biliyorsunuz ağaçlar kökten koptu ve bunlar denizde böyle koparak geliyor. <clears throat> Günlerdir belediye bu şekilde kepçe ile kamyonla çalışıp bunları toplamaya çalışıyor.
Yo, ben resim çekilmiyor musunuz siz?
Çekilmiyor canım, bize görüntü toplanmadı. Yok, benim de
Dur aşkım böyle. Bekle.
Benim telefonumu bıraktım sanki bir yerde ya. Ben otobüse inerken
Tomrukların çok tehlike yarattığı söylendi. Bundan kaynaklı bunlar toplanmaya çalışıyor. Arya? Çiçeğim. Arya çok seviyor kepçe izlemesini ya. Değil mi Arya? Kepçe ne yapıyor? Kepçe ne yapıyormuş? Ağaçları topluyor bak. Burayı temizliyor kepçe. Deniz de ne kadar dalgalı değil mi Arya'cığım? Burada daha çok var. Kaç tane kalmış tomruk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Şimdi bunları topluyor ama bir tane kamyon var. O kamyonun gelmesini bekliyor. Bakın dalgaya ne kadar çok var. Bu dalgayla beraber zaten bütün tomruklar geliyor. Orada kendine bir yer yapmış. Bütün topladıkları tomrukları oraya boşaltıyor kamyon. Evet. Bak kepçe geldi, evet. Ay kepçe yaklaştı. Aman tanrım. Ne kadar büyük gördün mü Arya? Getirdi buraya bıraktı. Bak ne kadar büyük bir ağaç getirmiş aşkım. Evet, mola verdi çünkü daha henüz kamyon gelmedi arkadaşlar.
Sadece bunlar kaldı. Sonra iş bitiyor. Hadi biz videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.